Kötülüğü yer altında daha fazla hissettiği için güvensizliği fazladır. Manwë'den bile daha fazla Orta Dünya hakkında bilgiye, istihbarata sahipti derler. Orta Dünya'nın devamı için çok önemli bir valadır. Uyarılar yapar ama emirler vermez. Elflerin uyandığını ilk bilen, hisseden Ulmo'dur.
Merhaba Zafer abi.
Merhaba başkan.
Merhaba patron.
Merhaba Dilek.
<laughs> Bu
<laughs> Merhaba canım.
Merhaba abi.
karakterler bitince finalinde Tulkas'a dönüşüp çıkacakmış gibi bir his var içimde. Ses gittikçe daha derinden gelmeye başladı. Tulkas dedikçe gaza geliyor falan.
Buna habire havuç yedirmek lazım o zaman.
<laughs> Eskiden Temel Reis vardı.
Tulkas'ın rengi turuncu. Evet.
Onun gibi durmaya başladı.
Evet, kollar falan çok kaslandı ya bu ara. Ne yapıyorsun?
Ben şeye benzetiyorum abi Tulkas'ı. Söylüyorum sana hep.
Kendime dermiş. <laughs>
Hazreti Ali'ye benzetiyorum.
Evet.
Hayber Kalesi Savaşları.
Zülfikar'ı bir savurdu. 40 küffarın kafası birden koptu.
Aynen.
Hay maşallah diye. <laughs>
<laughs>
Bu hafta karakterler serimizde yine benim çok sevdiğim bir karakter bu. Havalı çünkü. Havalı karakterleri seviyorum ben.
Biraz da Antalyalılıktandır o suyla ilişkisi yüzünden.
Orta Dünya'daki en önemli Valardan bir tanesi.
Evet.
Ulmo'yu işliyoruz bugün.
Ulmo hemen herkesin çok takdir ettiği, beğendiği bir şey. Çünkü diğer Valalar gibi çok uzakta kalmamış, bütün süreç boyunca, birinci çağ boyunca şeyle çok yakın ilişkiler kurmuştur. Elfler ve insanlarla zaten, özellikle elflerle. O yüzden Ulmo önemli. Şey der zaten, Ulmo hem elfleri hem de insanları sever ve Valar'ın gazabı altında yatsalar bile, unutulsalar bile onları asla terk etmez. Valaquenta'da Ulmo'nun tariflerinden biri bu. O yüzden de hani Ulmo <clears throat> hemen hepimizin tanıdığı, bildiği bir karakter gibi. En başta adlarından bahsedelim, daha sonra oraya dönmeyelim diye. Ulmo akıtıcı ya da yağdırıcı anlamına geliyor. Asıl adı da Uluboz, yani Valerian adının Uluboz olduğu söyleniyor.
Ulu Boz.
Uluboz.
Z ile yani değil mi?
Evet, evet.
Şimdi Ulu Boz olmasın abi.
Yok.
Bundan bir
Ya bak nereye gideceğini anladı.
gözü bir açıldı Ulu Boz deyince sen de. Ben özellikle düzeltmek istedim.
Bundan sonra Ulmucuyum abi.
<laughs> O da patronmuş. <laughs>
Ha Z ha S fark etmez diyor.
Gnomish adı Gulma'dır. Noldorin adı Yilmir'dir. Nuron olarak da geçer gene Noldorince'de ya da eski Noldorince'de, Gnomishçe'de. Eski İngilizce adları güzel Ulmo'nun. Garsek Gas Freya, okyanusların hükümdarı. Ilvata Freya, tüm suların hükümdarı. Agent Freya, Eallara Veatara, tüm suların efendisi anlamları var bunların. Ulmo'nun özelliklerinden birisi bir deniz kabuklarından yapılmış bir boru taşır. O boruyla bazen konuşur, iletişim kurar. Bazen de onu çalarak hem korku hem sevinç yaratır. Borusunun adı da Ulumuri'dir. Özellikleri biraz farklı, diğer valalar gibi değil. O hiç kimseyle evlenmiyor. Bir eşi yok. Tek başına yaşamayı tercih ediyor ve Aman'da şey yapmıyor aslında, yaşamıyor. Onunki Ekekaya denizinin ortalarında bir yerde ilk hikayelerde Ulmaran denilen bir sarayı oldu. Denizin ortasında bir sarayı, denizin içinde bir sarayı olduğu söylenir. Ama daha sonra Bir saraydan bahsedilmez ama denizlerde, sularda falan bulunur. Çok çok önemli değilse Mahanaksar'a, Vala toplantılarına bile katılmaz.
O zaman Poseidon'dan ayrışıyor aslında. Poseidon'a benzetiyorlar da çok fazla.
Poseidon'a benzetiliyor çünkü silahlarından biri de 3 çatallı dirgen. Oradan da Poseidon'a benzetiyor. Denizlerin efendisi olmasıyla da Poseidon'a benzetiliyor.
Ama Ulmo evlenmemiş mesela.
Evet, yani bekar ve yalnız ve ayrıksı birisi ama mesela şeydir, Manwë ile en yakın olduğu söylenir. Ve şöyle bir özelliği var. Ulu müzik sırasında Ulu müziğin en geniş parçasını anlayan Vala, Ainur olduğu da söylenir Ulmo'nun. İlúvatar'ın Orta Dünya Ea yaratılıp gönderilmeden evvel Melkor hakkında onunla konuştuğu ve onu uyardığı, mesela buzul ve karın efendisinin Morgoth olduğunu, ikisinin de sulardan yapıldığını ve senin yerine göz diktiğini fark etmiyor musun diye uyarır Ulmo'yu. Ulmo da şimdi anladım der. Suların daha değişik şekillerde de olabileceğini ve şimdi kavradım efendim der Ilúvatar'a. Üç tanesi çok önemlidir zaten Valalardan. Temel kuruculardır yani mimarları, Orta Dünya'nın düzelticileri aslen odur. Manwë, Aule ve Ulmo. Ulmo ve Manwë şöyle bir kardeşlikleri de birbirlerine doğal olarak yaklaşımları var. Su buharlaşıp bulutlar oluşturduğunda gökyüzüne ulaşır ve gökyüzündeki soğuk rüzgarlarla yağmur olarak geri düşer. Manwë'nin rüzgarları ve Ulmo'nun buharları gökyüzünde birleşirler. Gökyüzünde ikisi tamamen kardeştirler ve eşittirler. Manwë ve Varda'dan sonraki en güçlü, en başat Ainur olduğu söylenir Ulmo'nun. Ulmo'nun işte müzik bilgisi ve şeyi de engindir, daha diğerlerinden gelişmiştir. Kendisi şey de yapmaz, sadece okyanusların efendisi falan olarak da geçmez. Orta dünyadaki bütün nehirlerin, göllerin de koruyucusu ve sahibidir. Oralarda ruhu bulunur. İnsanlarla ya da elflerle iletişime geçeceği zaman suyun sesiyle konuştuğu söylenir. Onu da insanlar anlamazlar. Öyle bir handikapları var. Yüksek elfler, çok bilgi elfler falan o suların seslerinden Ulmo'yu anladıkları, onunla iletişime geçebildikleri söylenir.
Ulmo da bu çatlaklardaki suların seslerinden Orta Dünya'da olan her şeyi öğreniyor diyebilir miyiz?
Öğreniyor. Ulmo Manwë'den bile daha fazla Orta Dünya hakkında bilgiye, istihbarata sahipti derler. Çünkü Manwë bakış olarak Orta Dünya'nın tamamını görür ama Ulmo yeraltı suları sebebiyle yerin altını da bilir. Sadece üstünü bilmez. O yüzden Ulmo'nun bilgisi Orta Dünya üzerine Manwë'den bile gelişkin olduğu söylenir. Ulmo yaratım sırasında canla başla çalışan 3 Ainur'dan birisi ve çok önemli işler yapar. En başından beri Morgoth'un müziği bozmasıyla beraber Morgoth'a karşı çekinik durur ve güvenmez. Ve bunu her seferinde de belli eder. Yani Morgoth'un daha ilk kulelere saldıracağından önceki zamanda bile Melkor'a karşı şey yapılmasını, kontrollü olunmasını, güvenilmemesini Manwë ile konuşur. Gerçi her zaman doğru hükümlere varıp doğru kararlar vermesine rağmen her seferinde lafı dinlenmemiştir.
Aa, bana birini hatırlattı.
<laughs>
Kimdi o? Kirdan da öyleydi.
Kirdan da her seferinde.
Kirdan daha hani orta dünya yaşayanları için bu daha tanrısal seviyede hemen hemen, evet doğru.
Evet.
Fizik olarak aldığı görünüşü çok uzun boyda, çok yüksek. Yeşil bir şeyi, bezi, kimi yerlerde de bir zırhı olduğu, yeşilden bir zırhı olduğu, kafasını sürekli köpüklerle, kaynayan sularla örülü bir taca sahip olduğu, sesinin okyanus dalgaları gibi derinden ve korkunç olduğu, o yüzden de dinleyenin dehşete kapıldığı falan söylenir Ulmo'nun. O yüzden yani Ulmo'nun karşısında görmek onun kötü niyeti olmasa bile çok ürkütücüdür. O yüzden de çok şey yapmaz zaten. Fiziksel görünümüyle elflere ve insanlara gözükmez Ulmo. Daha çok seslerle, rüyalarla iletişim kurar onlarla. Ulmo aynı zamanda kötülüğü yer altında daha fazla hissettiği için güvensizliği fazladır. Elflerin ilk uyandığında en önce haberi olanlardan biridir. Oreme ilk iletişime geçendir ama elflerin uyandığını ilk bilen, hisseden Ulmo'dur. Çünkü Cuiviénen Gölü de su olduğu için onun tasarrufunda olan bir bölgedir. Şeye karşı çıkar en başta, bunu istemez. Elflerin Valinor'a davet edilmesinin doğru olmayacağını, uzun vadede bir sorun çıkartacağını, elflerin Orta Dünya'da yaşamak ve Orta Dünya'nın acılarına ya da mutluluklarına katlanmak zorunda kalan bir ırk olacaklarını söyler. İlúvatar'ın kararı bu olmalıdır, biz de o karara uymalıyız der. Yalnız Melkor'dan falan çok korktukları için diğer Ainur'un birçoğu, pek çoğu kıyamazlar elflere, işte Valinor'a davet edilir. Ulmo da o sırada şey yapmaz tabii, yani bu kendisine uymasa da, kendisi bunu istemese de genel karara uyar. Manwë'nin de isteğiyle işte Tol Eressëa adası olacak olan koca bir parçayı Beleriand kıyılarından kopartır. Elfler o adanın üstüne çıkarlar. Göç edecek olan elfler, Vanyar ve Noldor elfleri, onları taşıyarak batıya götürür. Eldamar'a götürür. Teleri halkını daha sonra adayla beraber taşıyıp orada sabitletir Mayalarından Unien ve Osse'ye. Eldamar'a çıkartmaz. Batı topraklarına çıkartmaz ama orayı görecek olan bir yerde. Çünkü Teleri'nin ruhunu bilir. Henüz Valinor'a çıkacak kadar heveskar değillerdir. Hala Orta Dünya özlemleri vardır ama batıya da gitmek isterler. Kararsız ve ikircikli bir durumları vardır. O yüzden uzunca bir süre Alqualondë'ye çıkmadan evvel, Valinor'a geçmeden evvel uzunca bir süre Tol Eressëa'da yaşarlar. Çok önemli mayaları var. Bunların en bilinenleri hizmetinde olan mayaların Unien ve Ossë. Zaten ikisi karı koca bunların. Ossë hatta bir ara şeyden ayartılır. Yani Ulmo'nun bütün denizleri, sularını sana vereceğim falan diye Melkor teklifte bulunur. Çok kısa bir süre Melkor'un yanına yerleşir. Zaten çok hiddetli mayadır. Çok şeydir, sinirlidir ve şiddet taraftarı birisidir. Ama Aule şeye rica eder, karısı Unien'e, onu bizim tarafımıza al diye. Unien konuşunca geri döner. Ulmo onu sorguya çeker ve ondan sonra da mutlak şekilde Ulmo'ya sadık olur. Bir küçük hata yapmış gibidir. Ama şeyden de vazgeçmez bu şiddetli durumundan da bir türlü vazgeçmez. Her zaman korkutucu bir maya olmuştur. Daha önceki hikayelerden iki mayası daha var. Bir tanesi Salmar. Salmar sanatçı ve müzisyen bir mayadır. Deniz müziğini, denizin sesinin tonlarını falan onun ayarladığı söylenir. O dinlendirici müzikleri falan.
Hatta Ulumuri onun borusunu da Salmar'ın yaptığı ve Ulmo'ya hediye ettiği söylenir. İkincisi bir Maya mıdır değil midir? Ungoliant gibi bir şey o. Hani Maya olabilir, başka bir ruh olabilir, bir manevi şeyi olabilir. Onun adı Uin diye bir balinamsı balık. O ilk hikayelerde Tol Eressëa'yı itenlerden biridir. Hatta üstüne bir ada gibi Uin'in üstüne çıkar. Elfler batıya geçerler falan. Ama daha sonra kanondan çıkartılmıştır ama ilginç bir Maya'dır o da. Bildiğimiz yani dört Mayalı Vala herhalde Ulmo yani. Başka da öyle dört Maya'sını birden bildiğimiz bir Vala'mız da yok.
İkisi kanonda kalıyor, ikisi çıkartılıyor.
İkisi kanonda kalıyor. Daha bir kanonda kalıyor ya da tam olarak net olarak çıkartıldığı söylemiyor bu müzisyen olanı Salmar'ın. Ama Uin şeyden çıkartılıyor.
Hı hı.
Uin'i şeyden hatırlarsın sen. Roverandum'da büyük yılan vardır ya, üstünde ada gibidir falan.
Evet, evet, evet. Evet.
Hani biraz o oradan da şey yapılmış gibi.
Roverandum'da çok fazla var zaten gönderme.
Tabii tabii işte ayın bekçisi bilmem nesi falan.
Evet, ayın bekçisi.
Hani Roverandum'da bayağı göndermeler var bu taraftan.
Evet.
Çengeller tutturulmuş yani.
Heyecanla bekliyoruz.
Roverandum mu?
Evet.
Tabii.
<laughs>
Ulmo'nun yaptığı işler ve verdiği kararlar çok büyük ihtimalle doğru kararlar. Sürekli doğru kararlar yapıyor. Ben burada temel 3-5 tane işini yazayım dedim. 7-8 şey oldu. Mesela Turgon'a Gondolin'i yaptıran ve oraya yerleşmesini söyleyen, Vinyamar'dan ayrılıp bir gizli kent yap, oraya git, kentin gizli olsun, hiç kimse tarafından şey olmasın, bilinmesin diyen Vala Ulmo. Aynı zamanda rüyalarına girdiği kişi Finrod. Finrod'a da Nargothrond'da bir kent yapmasını ve oraya yerleşmesini, orada güçlenmesini söyleyen, teklif eden kişi ki bu sırada aslında Orta Dünya'ya çok karışmaması gereken bir durum var. Çünkü Vala o kadar direkt müdahil olmak istemiyor.
Diğerleri karışmıyordu.
Zaten o sırada Orta Dünya'daki tek Maya da Melian. Diğer Mayalar bile Orta Dünya'ya gelmiyorlar yani.
Hı hı.
Ve Noldor şeyi falan da var zaten, işte isyanı falan. Finrod'a Nargothrond'u da kurduran o. Daha sonra Nargothrond saldırısıyla yok olacağı zaman Nargothrond'a sonradan eklenen ordunun girişi çıkışı rahat olsun diye yapılan o taş köprüyü Círdan'a haber verir. Der ki o köprü yüzünden Nargothrond'un sonu gelecek. Nargothrond'a haber ver. O köprüyü yıksınlar. O köprü onların sonunu getirecekler.
Hı hı.
Ve bizim Hurin abi yüzünden o köprü yıkılmaz ve o sayede de Nargothrond yok olur. Daha sonra Tuor'u rüyalarına girer ve birebir görünür Tuor'a Vinyamar'da ve Gondolin'e haberci olarak gönderir. Der ki zamanı geldi, Turgon'a haber ver, senin ağzına ben kendi kelimelerimi yerleştireceğim. Ve senin seyahatin boyunca üstünde bir gölge olacak. Senin gidişin belli olmayacak. Senin Gondolin'e kadar ulaşmanı ben sağlayacağım.
Bir de şey mi veriyordu? Neydi?
Bir de bir pelerin veriyor.
Pelerin veriyordu.
O da Galadriel pelerinleri gibi görünmezlik.
Evet.
Kendi bulunduğu çevreye tamamen uyum sağlayan bir şey. Bir de bütün su yolları boyunca da senin güvenliğini sağlayacağım der. Ve onlara haber ver. İlk başta uyardığım gibi Turgon'a ilk kenti yaptırırken şey der. Senin bir zaafın var. Kendi yarattığın şeye aşık olup zamanı gelince terk etmemezlik etme diye de tavsiyede bulunur.
Evet.
Ama Turgon Tuor'la haber gönderdiğinde bile vazgeçemez. Çünkü şeye aşıktır, kentine, Gondolin'e aşıktır. Yaptığı şeye hayranlığından dolayı gene Ulmo'yu dinlemez ve Gondolin'de yok olur. Melkor ilk tutuklanıp da 3 çağ boyunca tutuklu kaldıktan sonra konseyde Manwë tarafından bağışlanacağı zaman Tulkas'la beraber der ki yani bu şeye güvenilmez. Her zaman kötülük potansiyeli var. Bağışlama. Tutukluluğu devam etsin der. Orada da dinletemez Manwë'ye sözünü ve daha sonra işte ağaçların yok oluşu, orta dünyanın kana bulanması bilmem ne falan. Hatta Noldor'un isyanının da asıl temeli Morgoth'un araya fitne sokmasıyla bilmem nesiyledir. Yani bütün düzenin bozulmasını da neden olacak olaylar olmasını sağlar bu lafının dinlenmemesi. Mesela şeyi pek bilmezler ama bir iki mektubunda, bir iki kenar notunda falan var. Akallabêth sırasında Sadıkların o korkunç fırtınadan kurtulup Orta Dünya'ya varmasını sağlayan gücün aslında Ilúvatar'ın elbette ki göz yummasıyla ama Ilúvatar'ın direkt izniyle değil, Ulmo'nun o 7 gemiyi Orta Dünya'ya ulaştırdığı söylenir. Ulmo kendi kararıyla o fırtınadan, o büyük çöküşten kurtarır o 7 gemiyi.
Hı hı.
Nümenor'dan kalanların Orta Dünya'ya geçmesini sağlayan Vala da gene Ulmo'dur. Ta ikinci çağın sonunda bile elflerle ve insanlarla dostluğunu ve umudunu kaybetmemiş Vala'dır. Elwing'i kurtaran da odur zaten. İşte Elendil'in karısı Elwing denize atladığında intihar eder gibi Silmaril'le. Onu bir kuşa çevirerek kocasının Elendil'in yanına gitmesini sağlayan Vala da gene Ulmo'dur.
Silmaril'in finalinde işlediğim.
Silmaril'in finalinde işlediğimiz gibi. O yüzden Ulmo hem çok uzak, korkutucu ve yalnız yaşamayı seven ama Orta Dünya'dan ve Ilúvatar'ın çocuklarından hiçbir zaman umudunu kesmeyen, yapabildiği bütün yardımları yapan, olaylara dahil olan birisidir. Derler ki Ulmo o kadar güçlüyken neden şey yapmadı mesela? Böyle sorular vardır. Morgoth'a karşı daha fazla tepkisel ya da savaşçı davranmadı. Gondolin'e sadece bir uyarı gönderdi de emir vermedi. Nargothrond için emir vermedi falan. Şimdi bu büyük planın, müziğin çoğunu bildiği için büyük planın da büyük bir çoğunluğunu bilir. O yüzden şey yapmaz. Bazı şeylerin büyük acılara neden olsa da engellemek istemez. Çünkü o acılardan doğacak olanlar zaten o orta dünyanın kaderini oluşturacağını bilir. Gene de dayanamadığı için uyarılar yapar ama emirler vermez. Çok da dahil olmak istemez. O yüzden gücünü aslında Morgoth'un çok hızlı ilerleyişinden ya da Morgoth korkusundan değil, öyle olması gerektiği için orta dünyadan birinci çağın ortalarından sonra yavaş yavaş çekmeye başlar.
Peki yapabildiği yerlerde plana dahil şeyler mi yapıyor?
Tabii.
Mesela Elwing'i kuşa çevirmesi. Bunlar plana dahil olan durumlar mı?
Tabii Elwing'in kuşa çevrilmesi, çünkü Elwing'den öte Silmaril var elinde. O Silmaril'in batıya geçmesi lazım.
Doğru.
Silmaril Elendil'in yanına gidecek ki, yani Elendil sahip olacak ki o Silmaril'in rehberliğinde Bulabilsin. Batı'yı bulduğu için de Valar'a Orta Dünya için yardım talebi ve Noldor'un bağışlanmasını istemesiyle işte öfke savaşını başlatma kararının alınmasını sağlaması için gerekli. Yani aslında bütün hikaye hep böyle basamak, step by step, step by step birbiriyle örgülü ilerler büyük bir çoğunlukla Tolkien'de. Arada boşluklar falan kalır ama bu kadar zaten hani bir kainat tasavvurunda boşlukları olmayan bir şey yapmak mümkün değil zaten. Zaten olabildiğince bir şey vardır. Hemen her olayın bir diğeriyle bağlantılı ve zincir gibi geçmiş hali var. Yani Ulmo da aslında bütün görevlerini yaparken ve yaşayışıyla her şeyle sonuçta gene Orta Dünya'da olabilecek olanları, şarkıda bahsedilecek olanları engellemeden yapar bunları.
Larını da yapar.
Sorumluluğunu da bilir ama çok da vicdanlıdır İlúvatar'ın çocuklarına karşı, uyarılarını da yapar. O yüzden Morgoth'a karşı sürekli savaşalım bilmem ne durumu yapmaz. Ama gene de Morgoth'a karşı yapılacak Valar savaşlarında her ikisinde de Ulmo'nun artık bıçak kemiğe dayandı. Başka şansları yok. Şayet Orta Dünya devam edecekse Melkor'un bir şekilde durdurulması gerekiyor fikrini ateşle savunan Valar Konseyi'nde gene Ulmo'dur. Ulmo mesela son öfke savaşında da Manwë ile konuşurken artık bunun bir tercih değil gereklilik olduğunu savunan Vala'dır. O yüzden yani çok çok şeydir. Orta Dünya'nın devamı için çok önemli bir Vala'dır.
Abi şey sorayım, hiç deniz canlılarından bahsediliyor mu? Yani koskoca bir okyanus var. Sonuçta o deniz canlıları da
Ya çok balıkçılık üzerine falan bir şey yok bakın hakikaten.
İngiliz olmasına rağmen çok şaşırtıcı ya.
İngiliz olmasına rağmen çok fazla şey yok.
Ve o kadar denizden bahsetmesine rağmen
Evet.
Yani deniz ve şarkıyı iç içe geçirmesini
okyanustan.
Mesela İngiltere.
anlıyorum çünkü İngiltere'de çok fazla balıkçılık var. Onların böyle meşhur denizci şarkıları çok meşhurdur.
Tabii tabii.
Ama hani benim de dikkatimi çekti. Bir işte Yüzüklerin Efendisi'nde filmde gördükleri bir yaratık var, isimsiz bir yaratık.
Ha, isim sudan çıkıyor.
O sudan çıkıyor işte.
Neydi? İsimsiz gözcü.
Onun dışında öyle çok belirgin hikaye geliştiren bir deniz yaratığı yok mesela.
Bak balinamsı olan şeyi de
İşte oyun var ilk
Onu da
çıkartmış.
başta, o var.
çıkartmış mesela. Aynen.
Ama hani deniz yaratıkları üstüne çok fazla şey yok. Ama şeyden de dolayı var. Mesela kötü taraf denilen Melkor falan denizden nefret ediyor. Çünkü sularda şeye hiç gücü yetmiyor. Ulmo'ya yetmiyor.
Olmaya.
O yüzden gücü yetmediği için de uzak duruyor. Yani o yüzden de herhalde kötüler sulara direkt müdahale edemediği için konu oraya gelmiyor.
Olmayınca konu gelişmiyor.
Çünkü aslında birinci çağa baktığın zaman Melkor tarafıyla diğer tarafın çekişmelerinden oluşan bir çağ. O bakımdan hani denizler üzerinde bir savaş olmadığı için şeyde olmuyor herhalde. Denizler üstüne de fazla bir şey düşünülmeden yazılıyor. Şöyle bir şey diyeyim, mesela Nazgüllere falan geldiğimiz zaman da hani Nazgüller de sudan hoşlanmaz. Mümkünse suya girmezler. Çok zorunlu değillerse derelere falan da girmezler. Şey istisnadır ama bak onu Witch King'de söyledik mi söylemedik mi hatırlamıyorum. Cadı Kral sulardan çekinmez. Cadı Kral hariç diğer 8'i sulara karşı çok tedbirlidir ama Cadı Kral sulardan çekinmez.
Cadı Kralı'nın neden korkusu var ki?
Cadı Kral evet biraz fazla şey.
Cadı Kral çok karizma karakter yalnız.
Poseidon'a benzerliği gösteren bir başka belirti de Unien'in teleri gemilerini çalıp akraba katliamından sonra Noldor şeye geçiyor ya işte Noldor isyanı sırasında ve birçoğunu batırıyor Unien. Çok kızıyor, sinirleniyor bu akraba katliamına. Onu şeye benzetirler. Poseidon'un kızı şey vardır. Sharbits. O da çok gazaplıdır ve bu gemileri falan batırmayı çok sever. Unien de biraz ona benziyor. O da dişi, o da dişi. Orada tabii Poseidon'un kızı burada Ulmo'nun Maia'sı gibi gözüküyor. O bakımdan da aslında biraz hani Poseidon yakınlaşması var diyelim. Şey var mesela simgesel bağışlanmışlıklar veya özellikler var. Mesela Manwë'nin emriyle Nümenor'da seyahate çıkan bütün gemiler bir özel bitki var. Ondan bir çelenk koyarlar pruvalarına. Bu Alderon hikayesini anlattığımızda ondan bahsedeceğiz. Oilaure diye bir bitki. Onu koyduklarında bu Ulmo'ya, Unien'e ve Osse'ye bir mesajdır. Bunlar dost gemilerdir. Bunlar denizden zarar görmeyecektir demektir. Nümenor gemileri o çelenkle Ulmo, Osse ve Unien'e haber verilmiş oldukları için, onu gördüklerinde dost gemiler olduklarını bildikleri için doğuya yolculuklarında hiçbir zaman fırtınalara ya da ulaşamamaya, kaybolmaya maruz kalmazlar. Ulmo oradan ayırt eder çünkü o Manwë'nin emridir. Hatta Nümenor soysuzlaştıktan kötü tarafa Sauron'dan sonra çok Valar'a karşı döndükten sonra işte o şeyler, çelenk işi tavsamaya ve zamanla tamamen vazgeçmeye başlanır.
Çelenkler.
Ondan sonra gemiler falan daha büyük riskler ve tehlikeler alırlar. Ulmo çok tek başınadır ama genel kurallara da çok saygılıdır. Manwë'nin krallığına da itirazı olmaz. Kralın emirlerini de yerine getirecek bilince, görev aşkına sahip bir Vala. Ulmo güzel adam ya.
Güzel adam. Sevdiniz mi? Ulmo'yu.
Ulmucuyuz.
Ulmocuymuş.
Bu kısa videoda anlatabileceklerim bu kadar değil de sanki çok biliyormuş gibi olsun.
Bu kadarcık zamanı bu kadar.
<laughs> Ya bu kadarcık zamanda ancak bu anlatılıyor falan.
Abi çok ilginç. Ben notlar alarak çalışıyorum. Silmarillion'a falan da biliyorsun. Bölüm öncesinde işlediğimiz karaktere de notlar alarak çalışıyorum. Ulmo ile ilgili aldığım notların altına Yavanna'yı çok seviyorum yazmışım. Bunu neden <laughs> yazmışım onu bilmiyorum ama.
Ha, Ulmo Yavanna'yı çok sever. Bak dedin doğru. Ulmo Yavanna'yı özel olarak sever. Çok iyi arkadaşlıkları vardır.
Bana malum olmuş. Ben böyle bir şey okumadım.
Ya muhtemelen hani bitkilerin büyümesi için sular gerekiyor.
<laughs> Ha belki de.
Hayvanların yaşaması için su gerekiyor. Suyu Ulmo bitkileri ve
Aynen.
Belki
hayvanları Yavanna şey yapıyor.
Aslında bir taraftan da Ulmo Orta Dünya'daki habitatın yeşermesine sebep olan da
Tabii tabii.
vesile olan.
Vesile olan da o.
aynen.
Ve Yavanna'nın uykusu sırasında da mesela Orta Dünya'da sürekli bulunan sular dolayısıyla şey Ulmo'dur.
Söyleyerek. <laughs>
Diğerleri hep çekilirler şeyde Aman'da kalırlar ama Ulmo sürekli sular aracılığıyla oraları tarar eder, bakar ne oluyor ne olmuyor diye.
Ha şey de vardı abi bak aklıma geldi. Mirli Pip'in içtiği su var ya boylar uzuyordu.
Ha doğru.
Orada da parmağı olmak zorunda sonuçta.
Olabilir, Ent suyunda belki de parmağı var yani.
Kesin vardır. Ama ben yine de Yavanna'yı çok sevdiğimi. <laughs> Yani bitkilerle alakalı bir bağlantı kurmuş olabilirim zihnimde.
Yani çünkü o şey var, o belirtilir yani en hani Manwë ile çok dostturlar ama Yavanna'yı çok sever diye geçer notlarda.
Hı hı. O zaman Karakterler serimizin bir bölümünü daha sonlandırmış bulunuyoruz. Yeni karakterler bölümlerinde görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz patron.
Herkese iyi akşamlar.